işçiye, öğretmenden öğrenciye herkesi tek tip giyinmeye zorlayan bir ortam oluşturmuştur. bin dokuz yüz seksen dört yılı sivilleşmeye geçilmeye başladığının işaretlerini taşıyor gibiydi. Ancak bu darbeci konseyin izniyle oluyordu hala. İşte böyle bir dönemde on Mayıs bin dokuz yüz seksen dörtte Yükseköğretim Kurumu yayınladığı bir genelgeyle öğrencilerin modern bir şekilde türban kullanabileceklerini duyuruyordu. Bu hayret verici bir gelişmeydi. Ancak bunun tam tersi uygulamalarda görülmekteydi. Kovsalar da başörtümden vazgeçmem bu tarz bir haberdi. Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü Yardımcı Doçenti Nebahat Koru, başörtüsünü çıkarıp türban bağlamamakta direnirse ihraç edilecekti. Aynı günlerde Trakya gezisinde Kenan Evren minik bir öğrenciye Atatürk'ün annesinin hayatını okuyordu. Bu arada Ege Üniversitesi'ndeki başörtü krizi sürüyordu. Nebahat Koru, Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başörtüme saygı gösterildi diyordu. Ege Üniversitesi'ndeki konuya milletvekilleri de karışıyordu. ANAP Edirne Milletvekili Türkan Arıkan, Atatürk ilkelerinden taviz verilmez derken, M D P'li Işılay Saygın, başörtüsüyle Müslümanlık olmaz şeklinde konuşuyordu. Milletvekilleri böyle konuşurken türbanlı bir öğrenci tıp fakültesini birincilikle bitiriyordu. Böylece kıyafet kanunu tartışılmaya başlandı. Profesör Muammer Aksoy bu kıyafetleri yasaklayan bir kanun hükmü bulunmadığını, ancak bu tür giyimlere idari tedbirlerle titizlik gösterilmesi gerektiğini savunuyordu. YÖK, diplomalara türbanlı fotoğrafların yapıştırılabileceğini ilan ederken başörtülü öğrenciler meclis kütüphanesine sokulmuyordu. Sonunda başörtülü doçent üniversiteden atıldı. Atılmalardan hemen sonra ilginç bir karar alan YÖK, üniversiteliye sıkma baş yasak diyordu. Ve yıllar yılı aşina olacağımız başlıklar atılmaya başlanıyordu bin dokuz yüz seksen beşte. Bu korku taktiği on yıl sonra birilerinin eline darbe olarak gelecekti. Türkiye'de birileri kendi vatandaşını inançları ve kıyafetleri nedeniyle okullara almazken Avrupa topluluğu da bizi arasına almıyordu. Federal Almanya hükümetinin Türkiye danışmanı Steinbach'tı bu sözleri sarf eden.
Tezatlar ülkesi Türkiye bu sıfatı kimseye kaptırmayacaktı. Tesettürde deri bin dokuz yüz seksen sekizde modaydı. Aynı dönemde ANAP'ın teklifiyle üç bin beş yüz üç ve iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasalara eklenen bir madde kabul edildi. Bu madde, Anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesinde yer alan inkılap kanunlarına aykırı olmamak kaydıyla yükseköğretim kurumlarında öğretim elemanıyla öğrenciler için kılık kıyafet serbesttir. Bu konuyla ilgili olarak kişi ve kurumlarca sınırlayıcı işlem yapılamaz, karar alınamaz deniyordu. Cumhurbaşkanı Kenan Evren bu maddeyi bir Aralık'ta meclise geri yolluyordu. Bu durum gazetelere böyle yansıyordu. O günlerde Mehmet Ali Birand köşesinde yasaklayarak hiçbir sonuç elde edemeyiz diyordu. Birand haklıydı. Üniversiteliler kıyafetlerimize karışmayın çıkışını yaparken Türk basını bu olayı bu şekilde görmeyi tercih ediyordu. Bu konuyla ilgili Milliyet Gazetesi'nin okurlarına yazdığı mektup ibret vericidir. Kılık kıyafet bir gönül işidir. Ona süper fonksiyonlar yüklemek gerçekçi sayılır mı? Zor dünya ve ülke şartları içinde sıkıp suyunu çıkarttığımız üniversite gençliğini bir de kıyafet cenderesine sokmanın yararı var mı? İyiyi, doğruyu, güzeli hiç olmazsa kılık kıyafette seçme özgürlüğü de, mesuliyeti de onun olsun. Bu ilginç mektubun ileriki yıllarda unutulmuş oluşu çok üzücüdür. Meclise iade edilen kanun önerisi şöyle değişiyordu. Yüksek öğretim kurumlarında dershane, laboratuvar, klinik, poliklinik ve koridorlarında çağdaş kıyafet ve görünümde bulunmak zorunludur. Dini inanç sebebiyle boyun ve saçların örtü veya türbanla kapatılması serbesttir. Madde bu haliyle Kenan Evren tarafından imzalanıyor ve yürürlüğe giriyordu. Konu hallolmuş gibi görünse de kavga içten içe devam ediyordu. Türbanın sesi Zehra Mutlu haberi o günleri anlatan ilginç bir başlıktı. Zehra Porsuk, televizyonda türban konusunda Profesör Bahriye Üçok'la tartışmasıyla gündeme gelmişti. Bu tartışmalar devam ede dursun, S H P konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürüyordu. Ancak mahkeme isteği reddedecekti. Yasal düzenlemeye rağmen Türkiye'de bir kesimi ciddi anlamda mağdur eden bir türban sorunu ve yükseköğretim krizi yaşanıyordu. Ne yazık ki üniversitelerde rektörler hangi cüretle bilinmez yasayı uygulamayı reddediyordu. Yine türbanlı öğrenciler derslere alınmıyor, hatta derslerden atılıyordu. Okul önlerinde protestolar devam etse de bazıları bildiğini okumaya devam ediyordu.
Bu sorunu kim çözer bilemiyoruz. Türkiye bin dokuz yüz doksan üç ile birlikte tarihindeki en karanlık yılları yaşamaya başlayacaktı. Siyasilerin kısır çekişmeleri, basiretsiz tutumları ve sözlerinde durmayışları, inançları nedeniyle okuyamayan ve çalışamayan binlerce kişilik bir kitleyi oluşturacaktı. Türkiye en karanlık yıl olarak adlandırabileceğimiz bin dokuz yüz doksan üç Nisan'ında şüpheli bir şekilde Cumhurbaşkanı Özal'ın ölüm haberini alıyordu. Ülkeyi şok eden bu olayın perde arkası şöyle dursun, Türk halkı kapalısıyla açığıyla Cumhurbaşkanlarına vefa borçlarını ödeme adına cenazeye koşuyorlardı. Özal'ın ölümünden sonraki dönemde Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığına gelişiyle ülke farklı bir yöne doğru gitmeye başladı. Özal'ın başbakanlığı döneminde çıkan yasaya ve birçok karara rağmen üniversitelerdeki türban krizi bir türlü aşılamıyordu. D Y P S H P iktidarının tavrında da pek bir değişiklik olmamıştı. Oysa başbakan artık bir kadındı. Tansu Çiller'in pozitif ayrımcılık yaparak böylesi ciddi bir sorunu çözme adına adım atacağını bekleyenler yanılacaktı. Türkiye'nin koalisyonlarla bir adım dahi atamadığı bu dönemde üniversiteler önünde gösteri ve boykotları görmek mümkündü. bin dokuz yüz doksan altı yılıyla birlikte havada bir ağırlık sezilmeye başlandı. Bu ağırlık yaklaşan darbenin habercisiydi. Bu dönemde kalın sopalarıyla birdenbire azmendiler ortaya çıktılar. Tarihi filmlerin platolarından çıkan bu gruplar birdenbire basının ilk haberi oldular. Türkiye'de bir irtica tehlikesi olduğu ve her an İran'dan rejim transferi yapılabileceği söylentileri yayılmak isteniyordu. Bir de buna Ali Kalkancı, Fadime Şahin ikilisi eklenince olay çığırından çıkıyordu. Televizyonlar aracılığıyla kurulan korku imparatorluğu görevini yapmaya başlıyordu. Bu noktadan sonra ülke hızla darbeye sürüklenecek ve ülkedeki muhafazakar kesimler ciddi baskı altına alınacaktı.
bin dokuz yüz doksan altı yılı Haziran'ında Doğru Yol Partisi ve Refah Partisi'nin koalisyon kurması oku da yaydan fırlatıyordu. Artık darbe için geri sayım başlamıştı. Böylesi bir ortamda Bekir Coşkun korku mabetlerine tuğla taşıyordu. Halkımızı kutlarım başlıklı kinayeli yazısında, e bravo halkımıza, yirmi birinci yüzyıla nasıl varacağız? Refahla. Halkımızı kutlarım. Aynı günlerde İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı Kemal Alemdaroğlu, türban sorununa eğilen ve mağdurların yanında yer alan basın kuruluşlarına ambargo koyuyordu. Alemdaroğlu'nun marifetlerini rektör olduktan sonra daha net görecektik. bin dokuz yüz doksan altı yılını irtica tehlikesi yalanının pompalandığı bir atmosferde kapatan Türkiye, bin dokuz yüz doksan yediye de aynı havada giriyordu. Senaryo itinayla uygulanıyordu. yediden yetmişe herkes irtica tehdidi üzerine yazıyor ve yorumlar yapıyordu. O günlerde televizyonlar için en iyi reyting Fadime Şahin üzerinden sağlanıyordu. Yapılanın tezgah olduğu yıllar sonra ortaya çıksa da o günlerde kitleleri etkilemişti. Ülkede irtica hortluyor korkusuyla bazı çevreler kışkırtılarak ilginç bir kampanya başlatılıyordu. O günlerde çıkan haberler peş peşe izlendiğinde manzara tüm netliğiyle beliriyor. Tüm bu gelişmeler üzerine bir de Ankara Sincan'da Kudüs Gecesi düzenlenip İran'ın Ankara Büyükelçisi bu gecede konuşunca darbenin ayak sesleri uzaktan duyulmaya başlıyordu. Türkiye'de muhafazakar kesimleri derinden etkileyecek bir süreç adım adım ilerliyordu. Olaylı geçen Kudüs Gecesi'nin ardından sosyal hayata askerlerin karıştığını görüyorduk hayretle. O günlerde atılan "tahrikler bitmiyor" manşetinin altında yer alan türban ifadesi ilginçtir. Yıllar yılı ciddi bir sorun olan bu konu kimi çevreler için tahrik unsuruydu. Böylesi gergin bir ortam ve kırılgan bir gündemde Sincan'da bayan muhabirin tartaklanması bombanın pimini de çekiyordu. Sonunda tanklar ve asker kışlalardan çıkmış, Sincan Ovası'nda tank sesleri yükseliyordu. Yaşanacak bu yeni süreç okuma hakları için mücadele eden türbanlı gençler için de çok zorlu olacaktı. Sincan'da tankların resmi geçitinin ardından yeni safhaya geçiliyordu. Artık darbeye beş kalmıştı. Belirli zümrelere hizmet eden sivil toplum kuruluşları siyah çelenk bırakıyor, askerin darbeyi sivillerden beklediği iç sayfalarda dillendiriliyordu.
O günlere ait bir diğer ilginç manşet de budur. Cumhurbaşkanı Demirel, dini siyasete alet etmek isteyenler hem günah hem suç işliyor demişti. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı da Türk Silahlı Kuvvetleri her türlü göreve hazırdır diyerek gün saydıkları mesajını veriyordu. Ve en sonunda tarihi karar manşetiyle darbe geliyordu. Bu bir balans ayarıydı. Milli Güvenlik Kurulu'nun dokuz saatlik tarihi toplantısında Atatürk ilke ve inkılaplarının ödünsüz uygulanması kararı verilmişti. Yine her darbeden sonra yaşananlar tekrarlanıyor, akademisyenler Anıtkabir'e çıkıyorlardı. O günlerde basında yer alan sürekli tepki gösterelim başlıklı haber ibret vericidir. Bir grup aydın bir araya gelmiş ve bakmışlar ki ülkemizdeki anti-laik olaylar laik cumhuriyeti ve hukuk düzenini tehdit ediyor. Başörtüsü olayları birer siyasal simge olarak ortaya çıkarılıyor. Genç kızlar örtündürülüp derslere ve laboratuvarlara sokularak üniversiteler zorlanmaya çalışılıyor ve görmüşler ki tarikatlar yurtlarda, yüksek okullarda pervarsızca örgütleniyor ve sorumlularsa demokrasi, hoşgörü sözlerinin ardına saklanarak sessiz kalıyor. Bu hayret verici ve provokatif ifadeleri bir profesörün söylüyor oluşu vahimdir. O günlerde ordu siyasetten sosyal hayata, ticaretten eğitime kadar her şeye müdahil oluyordu. Aslında bu durum darbenin doğal sonucuydu. Bu durumun peşi sıra meşhur briefingler serisi başlıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye'nin tüm kurum ve kuruluşlarının sahip ve yöneticilerini Nisan ayı içinde briefinge davet ediyordu. T S K'nın böyle bir görev tanımı olduğunu böylece öğrenmiş oluyorduk. Genelkurmay'dan irtica broşürü başlıklı bir başka haberde şaka gibi bir hesap vardı. İmam Hatiplerden Refah Partisi için iki bin yılında yedi yüz iki bin